Sayın abim. Abim sen Allah'ın ne sevgili bir kuluymuşsun ya. Elime öyle bir şey geldi ki bayılacaksın. Abi hemen bekliyorum. Hemen hemen.
Tamam. Mahsun, benlik bir şey yoksa ben çıkıyorum. Kasada açık çıkmıştı yine. Sabah anca dönerim.
Tamamdır Ersoy.
Çeto çıkmıyor, çıkmıyor. Evden çıkmıyor, az çıkıyor. Yemek az, az yemek, az et, sebze. Hasta, hasta. Ama ne bilmiyorum, daha bilmiyorum. Mahsun, çulata, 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 şeker, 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 çok şeker. Çok şeker, kızgın, kızgın. Heh. Mahsun. 1, 2, 3, 4.
Ne yapıyor? Koleksiyon mu yapıyor manyak?
Yok, yok. Yırtıyor, yırtıyor. Kadınlar, kadınlar, kadınlar.
Ha. Bunlar?
Bunlar Ersoy. Ersoy, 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 Ersoy. Parfüm, parfüm. Haftada bir çok, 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 çok parfüm. Bir de saat, saat. Her hafta, her hafta yeni, yeni, yeni saat.
Ersoy Aliçom. Ersoy'dan devam. Orayı bir kazalım bakalım ne çıkacak.
Kazıyım mı?
Yok yok. Takip et, devam yani.
Devam yani.
Buyur.
Abi dur, Afgan'ı vurma lan!
Cumali abi, burada bir şey var ama.
Giderken camdan çöpe sallayın oğlum. Hadi, hadi.
Belki bir
Şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Bir yıldız gökte kayıp
giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken,
bambaşka
bir şey düşünürken aklımdasın. Hayda. Bu ne şimdi ya?
İyi akşamlar, ruhsat lütfen.
Ehliyet istemeyecek misin?
Gerek görmedim Ersoy Beyciğim. İsteyeyim mi? Şimdi iki tane sorun var. Birincisi Çeto böyle pahalı zevklerin olduğunu biliyor mu? İki, bilse ne yapar?
Okey.
BENİ SİZ DELİRTTİNİZ. <laughs> Güzel. Güzel.
Sodyum sülfür.
Ah zırnık. Hamamda kullandıkları. Sarı değil miydi onun rengi?
Ha sarı, açık sarı doğru.
E olmaz.
Sodyum klorür.
Tuz.
Bildiğimiz tuz.
O da havanda dövmek lazım. Uzun iş. Olmaz.
Amonyum klorür.
Yavaş. Anlam babam.
Masumum. Başladılar mı çalışmaya? Yetişecek mi mal?
Vallahi laboratuvar işliyor. Ama yani nedir ne değildir bende değil.
Kimde olacak ki Masum? Sen böyle mi duruyorsun işin başında?
Kusura kalma Çeto ya. O sırada ben senin canının derdine düştüğüm için. Yani yaşıyor musun, öldün mü bilemediğim için. Senin alnının çatısına silah dayandığı için.
Tamam. Şu zaman bir geçsin zaten. Oraya tekrar döneceğiz. Hı hı. Şu kimyager meselesi ne oldu?
Çocuklar bulduk diyorlar diye her sürü bir şeyler geveliyordu.
O şey değil mi ya? Söyle adını.
Şap.
O değil de şey daha iyi olmaz mı? Hani bu gübre diye kullandıkları.
Sodyum fosfat.
Ha.
Buluruz. <laughs> Ya <laughs> aslında potasyum siyanür mü çaksak toptan hallederiz.
Ne yaptı ya?
Triklorometanin adıyla bilinen kimyasal madde.
Kloroform.
Kloroform.
Aferin.
Aa, kloroform. Sana bir şey diyeyim mi? Medet bununla adam bayıltmaya bayılır ha.
Medet ya.
De bulması zor biraz onu.
Buluruz ya.
Ne konuşuyorsunuz oğlum siz?
Yüksek kimya ihtisası Cumali Bey abi. Çok yüksek.
Hadi.
Nereye oğlum?
Bahçeye çıkacağız abicim. Bahçeye yemeğe yetişiriz söz.
Allah Allah. Yamaç. Yamaç.
Aliço nereye gitti oğlum bunlar?
Heyecanı heyecanı yok. Heyecanı heyecanı yok. Heyecanı heyecanı yok.
Ah. Ersoy.
Ne yaptınız kimyageri? Bulabildiniz mi?
Bulduk. Yani ben değil, çocuklar bulmuş. Araştırmışlar biraz. Genç ama tecrübeli biri.
Ersoy, güvenilir mi?
İnşallah öyledir Çeto. Yani yumurta kapıya dayandı. Bu saatten sonra adam seçecek halimiz yok. Kaldı ki seçecek adam da yok.
Hı hı, doğru. Sen gene de gözünü üstünden ayırma. Mal ne durumda, yetişiyor mu?
Gece gündüz çalışıyorlar. Adamlarımız sürekli orada. Ham madde işimizi yeterince gördü. Kimyagerin bazı istekleri vardı. Onları hallettik zaten. Malzemelerimiz vardı. Şimdi bu çocuk işin başında olduğu sürece hız kesmeyiz.
Çok güzel. Ocağımız yanıyor. Yemeğimiz kaynıyor. Aşçımız işi biliyor. Şimdi de ben gideceğim mutfağa, bakacağım ne oluyor ne bitiyor. Bu işi kazasız belasız bitirmemiz lazım.
Vallahi kusura kalmayın. Bak o mutfağı bilmiyorum ama bizim mutfakta tencere mencere kaynamıyor. Bak şu an benim midemde yamyamlar ta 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 dans ediyorlar ha. O zaman bir sofra kuralım, yemek yiyelim. Her su yersin sen.
Yok ben yemeyeceğim. Çalışmam lazım.
İyi.
Başka bir şey var mı Çeto?
Yok Ersoy, yok. Ne olsun?
Peki o zaman. İyi geceler.
İyi, hadi iyi geceler. Ya ben açım lan. Lal, bir bak iki gözüm. Hah, Lal. Şu aşağıdakini bir çıkardı, bir sofra kursun be. Ölüyorum açlıktan. Hadi.
Oradan çıkacağına emin misin?
Çıkacak.
Ya çıkmazsa?
Çıkacağı yere gider, orada bekleriz. <laughs> Yanına koruma takmışlar. Gerçi normal. Ben olsam hiç yalnız bırakmazdım ama bunları en azından eve yatmaya gönderiyorlar. Gerçi bir yandan da üretkenliği düşürmemek için mesai mantığıyla çalıştırmaları lazım. Yoksa yorulur. Yorulursa hata yapar. Hata yaparsa ne olur? Gidiyorlar.
Yamaç. Bak benim Halil diye bir arkadaşım vardı. Tanısan sen de çok severdin. Ne oluyor bu oğlum sana?
Ne olmuş ki? Kötü bir şey mi olmuş?
Ne bileyim işte, tövbe estağfurullah.
Zorlamayacaksınız. Bir insanı haddinden fazla zorlamayacaksınız. Ya şalterlerin bile yüklenme kapasitesi var değil mi?
Hı hı. Te Allah'ım ya.
Sen git, adam kaçıyor.
Komşu. Kusura bakma komşu. Böyle çat kapı geldik ama.
Kimsin lan sen?
Lan mı? Vallahi yöneticiye şikayet ederim sana ha. Oğlum işte susmuyorsunuz. Efendi durmuyorsunuz. Ondan sonra yok bağırsağım güğümlendi. Vay efendim oram morardı. Sonra biz kötü oluyoruz. Nasıl açılıyor lan bu televizyon? Maç var akşam. Ha? Rahatsız olma, ben bakarım ya. Geldim, geldim. Aa, kaç kere söyledim sana eve iş getirme diye.
İçeride mi?
İçeride.
E bunlar ne olacak ya?
Ya hani dövmeyecektin Salih?
Vallahi dövmeyecektim. Ondan sonra bu kapıyı açınca bana dedi ki sen kimsin lan? Dedim sana ne ulan? Kimsen kim? Hesap mı vereceğim ben sana? Neyse. O sırada bu dışarıya çıkmaya çalıştı.
Ne istiyorsunuz benden ya?
E güzel. Hazırlık ve tanışma faslını geçmişsiniz. Hemen açıklayayım o zaman. Şimdi bu şişeyi alıyorsun. Kara kuzuları hazırladığın malzemenin içine atıyorsun. Sonra da güzelce karıştırıyorsun.
Oldu bitti. Deli misiniz abi siz? İmkansız. Sürekli başımda adamları var. Mümkünatı yok. Öldürürler abi beni.
Bizi seçti. Vallahi bizim takımı seçti. Yani diyorsun ki onlar öldürmesin, siz öldürün abi diyorsun. Tamam. Olur be ya.
Dur dur ya, korktu çocuk.
Korktu mu?
Korktu korktu. Tamam haklısın. O zaman şöyle yapalım. Sen bana bir cebini versene.
0500.
Cebini ver cebini.
Cihazı diyor olan cihazı.
Şifreyi tahmin mi edeceğim?
97 21.
Evet, bakalım. Ay. Annesi yaşıyor. Babası yaşıyor. Lan sevgilisi de var. Oğlum ne şanslı adamsın lan. Herkes yaşıyor. Ha? Ya biz şimdi istesek buradaki numaraların adreslerini bulabilir miyiz?
E devir teknoloji devri. Yani anladın değil mi? Sana bir zarar gelmeyecek. Anlaştık mı?
Abi gel gel içeri değil anlatacağım ben.
Lan biraz. Bana bak bebe. Sen bir haddini bil, bir yerini bil, bir öğren. Abi gel, abi git, abi yürü, abi çetoya dokunma, abi çukura girme, abi mahsuna dokunma.
Abi.
Ya ne abisi? Abiymiş. Estağfurullah ya. Hangimiz abi, hangimiz kardeş belli değil ya. Oğlum ben sen ne diyorsan yapmıyor muyum lan? Ne istiyorsan yapmıyor muyum? Buraya kadar gelip bir işler çeviriyorsunuz. İnsan bir demez mi? Abi böyle bir durum var. Böyle bir şey oluyor. Abi böyle böyle bir şey yapacağız. Böyle böyle bir şey olacak. Hadi demediniz. İnsan bir fikir sormaz mı lan? Eşek başı mıyım ben?
Estağfurullah canım.
Bunu da almışsın yanına. Babamın oğlu aşağı, babamın oğlu yukarı. Yamaç Koçovalı ben kimim ya senin için? Bir söyle de bilelim ya. Ben... Lan!
Abi.
Tövbe estağfurullah, o nasıl laf ya? Sen kendini dışlanmış mı hissettin biraz?
Bir sus!
Bana ne bağırıyorsunuz be ya? Kendi aranızda halledin. Allah Allah.
Anlat, anlat.
Tamam anlatacağım. Ben yeri değil dedim.
Anlat, anlat.
Sen beni dinlemedin.
Anlat, anlat.
Anlatacağım. Şimdi sana anons geçiyorum.
Hı.
Cumali Koçovalı'nın dikkatine!
Stop.
Kara kuzuların kimyagerini bulduk.
Stop!
Tehdit ettik adamı. Eline bir tane madde verdik.
Stop!
Adam malzemenin içine o maddeyi koyacak. Adamları içeriden çökerteceğiz.
Stop!
Oldu mu? Tamam mı? İkna oldun mu? Yeterli mi?
İçten çökerteceksiniz.
Evet.
Hem de en kuytudan, en derinden.
En kuytudan. Bir şey soracağım size. Siz bu içten çökertmeyi yaptıktan sonra Çeto ölecek mi? Peki. Bir tane daha sorum var. Mahsun ölecek mi?
Yani olmaz.
Anlaşıldı. İçten. İçten. Bunlar oğlum, bu kan içten mi? Bana bak. Bana iyi bak. Benim bir kardeşimi öldürdüler. Ben seni öldürtmem. Tamam oğlum, okumuş adamsın sen. Zehir gibisin, aklın fikrin çok iyi çalışıyor. Plan yapan adamsın sen. Delirdim, kafan attı. Amenna. Yamaç Koçovalı. Ben seni öldürtmem oğlum. Bak sen işi ağırdan aldıkça, sen plan yaptıkça bunlar durmayacak Yamaç. Oğlum bunlar ölmeden durmayacak.
Abi, ortaya dökülemeyiz. Çukurda onca insanın canı var, söz verdik biz.
Senin canın ne olacak? Benim kardeşimin canı ne olacak? Tamam. Anlaşıldı. Bu iş böyle olmayacak. Ben kendi bildiğim yoldan gideceğim.
Çukura girmeyeceksin. Girmeyeceksin çukura. Git ne yapıyorsan yap, 1000 kişinin arasına dal. Karışmıyorum ben artık ya.
Ani sinirleniyorlar ama. Siz de ırsi mi anne taraf? Şaka yaptım lan.